İyi çalışmalar arkadaşlar.
Yok artık.
Burhan?
Efendim?
Nasıl efendim? O ne öyle?
Aa, bu Viking şapkası.
Ha. Bu kadar açıklama yeter diyorsun yani, öyle mi?
Ne gibi ya, anlamadım.
Oğlum delirdin mi sen? He? Çıkar şunu kafandan. İş yeri burası, maskeli balo mu?
Aa, affedersiniz ama ben burada çizgiyi böyle çekmek zorundayım. Arkasına da geçmek zorundayım. Bu benim etnik kimliğimin bir parçası.
Etnik kimliğini?
Evet, İskandinav kökenliyim ya ben.
Aa, Burhan Bey, bu İskandinav hikayesi gerçek mi?
Ya şimdi arkadaşlar, bu başlığın bedenimde ne kadar doğal durduğunu, tenimle, o bebeksi tenimle ne kadar iyi gittiğini görmüyor musunuz? Farkında değil misiniz? Bu yeterli bir kanıt değil mi sizce?
Burhan.
Efendim?
Çıkar şunu kafandan hokkabaz gibi. İş yeri burası.
Aa! Yine çizgiyi çekeceğim, arkasına geçeceğim. Hatırlatıyorum size. Geçen yaz Yaprak Hanım bandana şeklinde yemeni bağlamak suretiyle iş yerine gelmemiş miydi? E'si kendisi bir İzmirli olarak geleneksel kıyafetlerini giyebiliyor. Başlığını takabiliyor. Fakat ben İskandinav kökenli olarak geleneksel başlığımı takamıyorum. Ya ayrımcılık değil mi bu?